Merhabalar, yeni çözüm süreci iddialarına ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu açıklamalarının yanı sıra hem M H P'li hem de AK Partili isimlerden tırnak içerisinde şaşırtan açıklamalar gelmeye devam ediyor. Son olarak bugün Euronews Türkçe'ye konuşmuş Mehmet Metiner ve söz konusu iddialara ilişkin yakın dönemde Öcalan Kandil hattında yaşanan gelişmelere dair bir bilgisinin olmadığını söylüyor ve Mehmet Metiner Ankara ile Öcalan'ın görüşmesinde hiçbir sakınca bulmam diyor ve sözlerini şöyle sürdürüyor. Öcalan'ın bu süreçte Suriye'nin kuzeyinde Türkiye'ye karşı kullanılan P Y D'ye yönelik eleştirileri varsa bunu dile getirmesini faydalı bulurum. DEM siyasetinin yeni dönemde A B D-İsrail ittifakı yerine Filistin ve Türkiye'nin yanında konumlanmasını anlamlı buluyorum diyor Mehmet Metiner ve P K K'nin silah bırakmasında Abdullah Öcalan'ın bir etkisinin olacağını düşünmediğini ifade ederek Metiner şöyle tamamlıyor sözlerini. Çünkü Kandil'de bunun bir karşılığı yok. Bütün iplerin İsrail ve A B D'nin elinde olduğu bir P K K'dan bahsediyoruz. Ben silah bıraktırma odaklı bir sürecin başlatılmasının doğru olmayacağını, bunun karşılık bulmayacağını, P K K yönetimi istese bile bunu yapamayacağı kanaatindeyim. Siyasal iklim oluşmadan sadece P K K'ya silah bıraktırmak üzerinden başlayacak bir süreç Türkiye'ye çok şey kaybettirir diyor Mehmet Metiner. Bana soracak olursanız yani şu an ne demek istedi diye, şu anda hala AK Partililer yeni bir süreç başlayacak mı başlamayacak mı kısmına yani bir sonuca ulaşamadılar. Yani Erdoğan ve Bahçeli'nin niyetini işte Mehmet Metiner dahil AK Parti çevresi e, anlamlandırabilmiş değil. O yüzden hani acaba Öcalan'ı mı işaret etmeleri gerekiyor? Yoksa işte Selahattin Demirtaş'ı mı işaret etmeleri gerekiyor? Bunun şeyinde değiller. Henüz hani bu noktaya gelebilmiş değiller. Onların da kafası karışık desek yeridir. Cengiz Çandar yeni açıklamalarda bulunmuş. Cengiz Çandar da DEM Parti'nin Diyarbakır milletvekillerinden Ceren Bayar'a konuşmuş e, gazete Duvar'dan ve kendisine Bahçeli ve Erdoğan'ın son dönemdeki tutum ve söylem değişikliğini ve yeni bir çözüm süreci hazırlığı olduğu iddialarını nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorulmuş ve Cengiz Çandar da şöyle cevaplıyor. Geçmişi iki bin altıya dayanan, iki bin sekizde başlayan ve iki bin on bir seçimlerinde berhava olan Oslo süreci ve hepimizin hatırladığı iki bin on iki sonunda başlayan Abdullah Öcalan, Öcalan üzerine inşa edilerek yürüyen H D P milletvekillerinin de rol aldığı çözüm sürecini hatırlayalım. Bu iki dönemin arka planlarında şu anki işaretlere verilen demeçlere bakarak buna çözüm süreci denebilir mi? Çok emin değilim. Bugüne kadar gerek Türkiye'de gerek dünyadaki çözüm süreçlerine benzer bir mekanizma gözükmüyor. Bir şey pişiyor mu? Bir şey var mı derseniz evet, pişen bir şey var ama buna çözüm süreci demek için çok erken. Türkiye'de çok sevilen deyimle e, istikşafi görüşmeler dönemin ta en başındayız gibi gözüküyor. Peki çözüm sürecinin taşları döşeniyor işte demek doğru olur mu sorusuna Cengiz Çandar şöyle cevap veriyor. Diyor ki gazeteci Amberin Zaman'ın Al Monitör'de çıkan yazısına bakılırsa taşların döşenmesinden biraz daha öte bir şey var. Amberin çok değerli bir meslektaşımızdır. Hiçbir zaman manipülatif amaçla yazdığına tanık olmadım. Yazıyı çok dikkatli okuyunca kaynakların kim olduğunu aşağı yukarı tahmin edebildim. O yüzden Amberin Zaman'ın yazısında verdiği bilgilerin geçerliliğine dair bir kuşkum yok. Ama başka bir tartışma var. Acaba o yazıda konuşulanlar erken doğum mu yaptırmak istiyorlar? Yoksa gerçekten bir ön hazırlığı mı yaratmak istiyorlar? Bunu şu noktada bilebilmek mümkün değil diyor Cengiz Çandar ve şöyle devam ediyor. Eğer Amberin Zaman'ın yazısını esas alırsak o yazıda iki tane somut vurgu yapılıyor. Bir, Öcalan'la devlet görüşüyor. İki, Öcalan'la Kandil arasında bir iletişim var. Tabii bu da devlet tarafından sağlanıyor. Tüm bunlar Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında yaptığı konuşmada seçtiği sözcükler, hemen arkasından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yine kendi partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada seçtiği sözcükler ve kurduğu cümleler de birleştirildiği zaman bir şeylerin piştiğini görebiliyoruz, hissedebiliyoruz diyor DEM Partili vekil. Ve taşlar mı döşeniyor, döşenmek üzere taş mı aranıyor? Bunu en azından bulunduğum noktadan baktığım zaman net bir şekilde göremiyorum. Bu yüzden çözüm süreci ifadesini kullanmanın erken olduğu ve bu konuda ihtiyatlı olunması gerektiği kanasındayım diyor. Ve Ceren Bayar bir soru daha soruyor. Erdoğan ve, Erdoğan ve Bahçeli'nin söylem ve tutum değişikliğinin daha pragmatist bir amacı olduğunu söyleyenler, iki bin yirmi sekiz seçimiyle ilişkili olduğunu ifade edenler var. İfade edenler de var. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz diye soruluyor. Günlük polemiklere çok uygun bir Ankara habercilik tarzı var. O günün, o haftanın gündemine uyacak şekilde algılar ve tepkilerle haber üretiliyor diyor Cengiz Çandar. Ve Selahattin Demirtaş e, noktasına da değiniyor. Erdoğan'ın Kobani davasında işte hukuki hesap soruldu demişti ya. Şimdi buna dair de Cengiz Çandar diyor öyle okunmaya uygun sözler. Nitekim Bu yönden yorumlar da görüldü. Ancak Kobani ile ilgili H D P'yi kriminalize eden ve A İ H M kararlarına rağmen Selahattin Demirtaş'ı hapiste tutan hiçbir yaklaşım Türkiye'ye olumlu biçimde yol, yol aldırmaz. Erdoğan'ın bu gerçeği göreceğini umut edelim diyor ve Cengiz Çandar son olarak e, Cumhur İttifakı'nı iktidarı böyle bir siyaset ve söylem değişikliğine ne itti sorusuna şöyle cevap veriyor. Türkiye yerlilik ve millilik takıntısıyla dünyaya, bölgeye kapalı bir ülke haline geldi. Öte yandan Orta Doğu'da kim neyin niye yapıyor, bölge nereye doğru gidiyor, bunu serin kanlı bir şekilde analiz eden bir tavra rastlamıyoruz. İsrail bir yandan askeri olarak son derece saldırgan bir politikayla hasımlarını, en başta da İran'ı zayıf düşürüyor. Fakat bir yandan da İsrail'in nerede nasıl duracağını kendisi de bilmiyor. Bütün bunlar bölgeyi muazzam bir karmaşa ve belirsizlik içine doğru itiyor. Bu belirsizlik içinde Türkiye'nin algıları da ister istemez etkileniyor. Türkiye'nin en önemli sorunu olan Kürt sorununun Türkiye sınırları dışında aktörleri var. Suriye'de de var, Irak'ta da var, İran'da da var. Dolayısıyla Orta Doğu'daki gelişmelerin Türkiye'ye yansımaları olacağı algısı iktidar sahiplerinde oluşmuş durumda diyor Cengiz Çandar ve o nedenle bölgenin genel tablosu ve gelecek belirsizliği için de ön alma çalışmaları var diyor. Fakat bugüne kadar öyle berbat bir şekilde bu sorunu yönettiler ve çözümsüzlüğe ve karmaşaya ittiler ki içinden nasıl çıkacaklarını onlar da tam bilmiyor. İşte o yüzden istikşafi adımlar atılıyor. İmralı ve Kandil ile ne yapılabilir? Aynı sosyolojik yapının meclisteki yansıması olan DEM Parti'ye karşı ne türlü tavırlar geliştirilebilir? Türkiye'nin güvenliği nasıl olumlu bir şekilde etkilenir gibi sorulara cevap arayışı var gibi gözüküyor. Bütün bu nedenlerle de anayasa tartışması boyutlarının dışında büyük bir önemi var bu işin diyor Cengiz Çandar yapmış olduğu açıklamada ve Cumhuriyet'in kurucusu partisi de, yani Cumhuriyet Halk Partisi de mutlaka sürecin içerisine e, dahil edilmeli eğer bir süreç olursa diyor e, ve bu sürecin içerisinde de olmalı diyor. Aslında iki tarafa da, yani hem DEM Parti tarafına hem de AK Parti ve AK Parti cenahının tarafına baktığınızda kafalar allak bullak. Yani Devlet Bahçeli ve Erdoğan ne yapmak istiyorsa net bir şekilde kendi çevrelerine de aktarabilmiş değiller. Benim ek olarak da gözlemlediğim e, durumlardan biri de bu açıkçası. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.